Nene.
4 kişi mi indiniz? Tamam.
Allah selam. Hocam poposu sıkışanları.
Uzat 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 ayağını.
Yaptık.
6. 6.
Bu arada ben en son Aladağlara geldiğimde burada bir cesedi
Ben de 10.
Kartı veriyorum.
indiriyorlardı.
Etiketle Mehmet Şenol.
Tamam. Hello dostlarım. Şimdi evden çıkıyoruz. Sıra Aladağlara gitme vakti.
Emin misin?
Eminim.
Bak.
<laughs> Böylesi bak.
Jack baba Jack. Daha buralar.
Günaydın.
Da getirmedi.
Galiba evet.
Biz çekiyor mu hocam şu an?
Çekiyor.
Burak'cığım, nereye gidiyoruz?
Heh. Küçük Demirkazık.
Faaliyeti biraz anlatabilir misin? Saat kaç?
7.45.
7.45. Yarım saat pick-up'la gideceğiz. Sonra gittiğimiz yer neresi?
Arpalık olması lazım.
Arpalık. Devamını bilen var mı? <laughs>
Arpalık'tan yürüyüşe başlayacağız. 3 saat yaklaşık.
Evet.
Daha sonra tırmanış.
Tırmanış. <laughs> Yukarı.
Dağlar. Yukarı doğru.
Yelken Kaya rotası.
<laughs>
Evet.
Bu beyaz.
Ha, Yelken Kaya rotasıymış.
Yelken Kaya rotası.
<laughs> Yeni konuşmayı öğreniyoruz. Kusura bakmayın. Evet. Geriye kaymamak için koydu galiba. Evet. <laughs> Şurada birinin aracının tekeri patlamış galiba. Gidelim bir bakalım dur. Aa, şurası. Aa.
Bir şeysi.
Ondan sonra bunun devamında var BDK'ya giderken göle giderken falan. Bu çok kullanılan bir vadi değil.
Ha.
Ama çok pratik. Yani 2 saat zaman kazandırıyor dağa yaklaşım buradan.
Ha. Çiçeğe gidiyor. Yoruldum. <laughs> Vallahi bir de çalışmadan gelseymişiz ne olacakmış. Vallahi billahi. Çok yoruldum. Şimdi şurayı çıkacakmışız. Gösteriyorum. Buradan. Hayırlısı olsun.
O ayaktan buraya. Ben ayağımı
Baksana buraya bir hayvan gelmiş ve kafasını yapmış.
Dağ keçisi falan herhalde.
Ne?
Dağ keçisi falan.
Aynen, onunkine benziyor.
Sen atıyorum sana.
Şurada eşyalarımız var. Tabii görünmüyor muhtemelen.
O zaman şuna şeye, sen arkanda kim vardı Hüseyin?
Nereden geldik? Şu kayanın arkasından geldik dağına.
Seni sana atıyorum. Şeylere dikkat edin.
Şu büyük demir kazık kuzey yüzü.
Karabina var ucunda. Bak göbek bağına.
Karabina olduğu için göbek bağında karabina olduğu için göbek olmuyor.
Kitlemene gerek yok. Tam tutsun yeter. Ya da kitle sen bilirsin.
Dere.
Ahmet, görsün inebilenler, inebilenler.
Allah Allah Allah. Uy.
Ahmet,
Yüzümüze geliyordu. Yüzüm burnuma geliyordu.
güvenli alana kadar inin.
Şu yukarıdaki
Girdiniz mi ipe?
Heh.
sete bir çıkabilsem bu sete.
<laughs> Gel. Gel ben bir adım daha yukarı.
Evet, çekebilirsin hocam. İpin boşluğunu al.
Aynı ineceğiz yani o kanaldan. Yavaş yavaş.
İpin boşluğunu al hocam.
Gel Onur.
Poponun üstünde.
Gel canım. Evet.
Oh be.
Oh çok güzel. Gel.
Bacaklarım ağrıyor ya.
Bu arada ben de aşağıdayken ağrıyordu. Sağ olsun öndekiler bir adım kaydılar da rahatladı. Bakalım nasıl çıkıyorlar.
Evet, şimdi rotanı.
Aa, burada da emniyet noktası varmış ya.
Aha, zaten buradan oluyor. Yukarı öyle çıkıyor, yukarı öyle. İstasyon yapıyor.
Ha. Hoca ondan dedi düşersem 10 metre düşerim max diye.
Can dikkatli inin ha. Tamam. Yok yok.
Ver alayım.
Elini kullanıyorsun.
Sen de mi? Al.
Götün götün iniyorsun.
Evet.
Çık. Geç. Taş düşürmeyin.
Fellowship of the Rope.
<laughs> Gerçekten.
İp kardeşliği.
Hadi abi.
Çıkan olur.
Önü mü dolu?
Ön dolu trafik var.
Ekleyelim.
Düdüt.
Atla.
Düdüt.
Arkadaş herkes öndeki gibi insin. Tamam.
Nasıl yani?
Herkes öndeki gibi.
Ha, orası bir set herhalde.
Poponuzu koyun.
Canım hocam ben buraya ayağımı deli gibi açtım.
Sen benim arkamdasın. Yok iyi yaptın. Ben şu. Çok pardon.
Murat abi tut beni, ben güvendeyim.
Oy emniyetin var mı hocam?
Abi geldim. Yok emniyete gerek yok artık.
Çantandan mı tutsak?
Ben mavi ipten çıkayım mı hocam?
Çık abi. Gel buraya çık ipten. Murat abinin peşine koştur.
Allah Allah Allah. Uy, senin emniyetin var.
Şuraya gel.
Ben göbek bağında.
Arkadaşlar herkes takip etsin şurayı.
Ondan rahatım.
Ne yapayım?
Sen götür götür.
Duymadım hocam.
Devam. Murat abi takip.
Takip ediyorsun hocayı.
Ha, hocayı takip edin. Hayırlısı.
Çek, devam et çekimi.
Lan.
Yok abi bekle.
Bir de tekme at ya.
Ya, özür dilerim.
Ayıp ya.
<laughs>
Evet hocam.
Arkadaşlar bakın.
İndir onu da.
Burası rahat bir yer.
Çıkartacağım ayağımı.
Şöyle iki el sağlamda.
Senle.
İki el var ya, iki el sizin hayat freni. Tek el daha inmeyin.
İpe takılma yalnız ayakları.
Şuna görüyor musun?
Geliyorum.
Bak şimdi. İki el sizin, iki el sizin hayat freniniz.
Evet.
Tamam mı? Biri normal fren, bir el freni gibi.
Haş.
Bayağı yeni.
Heh.
Çok.
Onur yaklaş arkasına. Onur'dan sonra Emre sıralanın.
Emre.
İyi misin şura?
Evet.
Onur geç arkaya.
Tamam gel.
Hop. Ha, çok güzel böyle iniliyor. Biraz kilo dolduruyorsun ama.
Farklı bir yer değilmiş.
Arkadaşlar mesafeyi aşmayın. Ara dar olsun.
Ha, öyle mi?
Hadi. Hadi hadi sıralan.
Gel gel, mesafeyi açmayın diyor. Hocam bekleyin.
Bekliyorum, bekliyorum.
Ay çok eğlenceliydi hocam.
Allah eğlence yeni başlıyor.
Öyle mi diyorsun? Siz gidin o zaman, ben gelmiyorum. Ters baskı mı yapmadık?
İyi misiniz gençler? Var mı sıkıntısı olan?
Yok yok hocam.
Sıralan abi, dizilin. Dizilin abi. Popo yerde. Popo yerde, iki el güvenliğiniz. Ayaklarınız da şey gibi, fren gibi.
Evet. Böyle hiçbir şey yok.
Yani 5 noktadan tutunun hayat abi.
<laughs> Beşinci nokta poponuz.
Vallahi en güvendiğimiz yer. Hava yastıkları.
Vallahi.
İyi misin? Geliyorsun değil mi?
Evet.
Sen arkandakiler?
Arkamdakiler. Onurcuğum geliyor musun?
Ya müsait olanlar fotoğraf çeksin gençler.
Ben kamera açık hocam, vlog çekiyor.
Aa, kamera da açıkmış, tamam.
Evet. Ben sizi bayağı çekiyorum şu an. Onurcuğum iyi misin?
İyi misin Serkan?
İyi misin?
İyi. Geldik abi.
Gel.
Şimdi hemen sizi güzel bir alana götüreceğim.
Sizi cennete götürelim. Oo, burası iddialı. Küçük ayak parmağına kramp.
Arkadaşlar arayı biraz sıklaştırın gençler.
Safları sıklaştıralım.
Safları sıklaştırın.
Şuradan. Ay burası zor ha.
Bir orası zor, ayak boyu gelmiyor sanki. Uzat ayağı, bir şey olmaz ama.
<laughs>
Kaç kişi var burada?
Oy. Nene.
Siz 4 kişi mi indiniz? Tamam.
Allah. Selam. Hocam poposu sıkışanları
Uzat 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 ayağını.
da siktir. Evet. Pardon hocam. Bunları duymuyorsunuz inşallah.
İyi. Peki abi, gel gidelim.
Evet. Onur senin bacak boyun yeter.
5 metre fazla inmişsiniz.
Hemen gelirsin. Şuraya, evet oraya bak şuraya indirdim.
Hadi şuradan. Şimdi ben burayı buradan geçeceğim ama sen bir aşağı inip geçebilirsin şuradan.
Tamam hocam.
Tamam.
Kayaya dokunayım yeter ki.
Gelin abi. Hazır olanlar gelsin.
He. Hey. Hadi be. Oh.
Yok yok.
Yalnız. Aa, nereye? Ha, şuradan gidiyoruz.
Yana yana. Biraz aşağı inin öyle geçin hocanın arkasına geçmeyin.
Tamam.
Burası merdiven gibi.
Ama nasıl iniyorsunuz? Düşersem üstünüze ne olur?
Düşmezsiniz.
Taş. Düşersem kendinize iyi bakın.
Buradan devam.
Çünkü burada sanki basacak var. Ha, şurası varmış. He, düşmezmiş.
Koyacak yer bulamıyorum.
Oh. Burak nerede?
Aşağıda.
Kocam yok. Ne oluyor lan?
Gel gel.
Arkandayım. Yaptık. Tebrikler.
Teşekkürler, tebrikler.
Yani zirvede gördük ya.
Aman son dakika.
Eyvallah hocam sayende.
Oy.
Kuzey duvarı. Eğlenceliymiş.
Tolga tebrikler.
Çok hak ettik bu manzarayı izlemeyi. Vallahi güzel olurdu. Aynı şeyi düşünüyordum ki normalde sigara kullanmıyorum. Ben de kullanmıyorum. <laughs>
Başka açılardan da çekeyim abi. Bir kere olacak bu.
Benim bir kere olacak kesin abi, o yüzden evet.
Dur abi bir tek çekeyim. Gördünüz mü? Ama durmadı. Nasıl? Harika değil mi?
Ayhan abi. Senin bir zirvelerini alalım yeter ha.
Zirvede canlı.
Ama avucun içinde oluyor. Kaydırdıkça zaten inişini ayarlıyor. Biraz dikkatli git ipin boşluğuna kadar. Tamam. Hiçbir zaman pursi ipi bırakmıyorsun, onu biliyorsun. Temel kural. Sağ elini hiç bırakmıyorsun. Vücudunu biraz dik tutabilirsin. Hatta bir fotoğraf çekeyim. Yine ilk sen aklıma geldin. İpin işi yaparken. Çok güzel bak be.
Hadi yine iyisin Şuri.
Tamam. İpler boşalınca ip boş deyin. Tamam. Gel abi.
Pembe de var evet.
Burası böyle akacak artık.
Yakın mesafe
O yüzden ben yukarı koyuyorum. Evet, burada düşerse kafana gelecek de gitme.
Burada bir şey yok, bir şey yok.
Yok, kafana gelmez de kanka.
Yanlara basalım.
Ay burada çok kötü taş var. Başlayacağım.
Batarya tam bitecek zamanı buldu ya.
Valla şey mi? Action cam'in mi?
4 benimki, 4'ün şarjı hızlı bitiyor. 5'lerinki daha iyi.
Ha şey, benimkinden Ozmo o zaman seninki de.
Yok, kapıyı.
Taş size gelecek diye korkuyorum.
Tuttum ben, tuttum.
Gel gel. Gel halamın gel.
Kanka şu taşı.
O taş çok
Yanlara basın düşmez.
Burada yanlara geçebilirsiniz.
Meşhur baca.
Size bir şey söyledim. Geldim. Çocuğun içinde atlayışın dediğin an. Geldim gibi gördün mü?
Buradan çıkıyor da olabilirdik.
Aa, ip kopuk.
Ha, biz şu soldaki sağdaki yüzeyden çıktık değil mi?
İlk bir yerlerden çıkarttı bizi de.
Şuradan buradan. Bak buradan çıktık.
Mesafeyi açtığın zaman o taş durmuyor, hızlanıyor.
Evet doğru.
Yan geçişi iyi yaptınız.
Aslında çok güzel. Taş taş taş.
Abi onu yaparsanız adama taş düşürür. Bak hala oradasınız arkadaşlar. Anlatmaya çalıştığım ne biliyor musun? Az önce düşürdüğünüz taşlar ortaya düşüyordu. Şu anda biz ortaya yan geçiriyoruz.
Tamam.
Üsttekilerin taş düşürmemesi lazım ve taş...
Taş, taş.
Taş.
Bağırın abi, düşer düşmez taş diye.
Aa.
Taş. Herkes sağlam olursa ona taş düşmez.
Kaya. Yanlara basmaya çalışıyoruz.
Rahat sadece ortada biraz mantar var.
Şurası daha kolay değil mi ya düz?
Bakacağız.
Aynen burayı baka baka dikkatli dikkatli geçeceğiz.
Geliyor bir şeyler. Tuttum, taş geliyor.
Taş.
Büyük mü?
Taş.
Yakaladım ama olmadı hocam. Ben düşürmedim.
Bak önemli değil.
Ayağımla yakaladım.
Bir an önce işte sağda olun da.
Ayağımı uzattım ama tek.
Serkan nereye tırmanıyor Serkan?
Hocam var ya.
Biraz alttan yan geçiş yapsaydın ya.
Şuradan inmez miydi ya?
Abi böyle hızlı hızlı böyle geleceğiz.
Götün götün şurada.
Herkes böyle gelecek. Biz sonra geçeceğiz. Ya da
Taş, büyük taş.
Taş!
Merhabalar tekrardan. Aslında kamerayı açmamın sebebi faaliyet değerlendirmesi yapmaktı. Biz eve geldik. Aslında dönüş yolunda çok bir şey çekemedim. Çünkü gerçekten faaliyet tahmin ettiğimden çok daha zordu. Ben biraz daha kolay olur diye düşünüyordum ama kayaya yaklaşım kısmı inanılmaz zordu. Zaten görüntülerde izlediniz. Yani totalde 2 defa ya da 3 defa mola verdik ve bence çok iyi çıktık. Gerçekten hani zordu yani, nabzım hiç düzelmedi filan. Dönüşte böyle faaliyet 11 saat falan sürdü. Yelkenkaya rotasını yaptık tamamen. Dönüşte de saat 7 gibi falan aşağı indik biz. 11 saat falan sürdü. Ama bir arkadaşımız arkada boynu tutulmuştu ve çok kötüydü. Bayağı midesi bulanıyordu vesaire. Biz arabada onu bekledik. Saat 9.30'da falan indiler. Ondan sonra yemek yemeye gittik. Ki inanın yemekte hiçbir şey yiyemedim. Bir kase çorba içtim. Böyle bir lokma ekmekle böyle. Ondan sonra bayılmışız yani. Bir guest house'ta kaldık orada. Böyle bahçesi falan vardı. Sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık, yola çıktık. Zaten İstanbul'a döndük hemen. Faaliyet çok güzeldi, inanılmaz keyifliydi. Hayatımda hiç unutamayacağım anılardan biri. Yani ekip çok iyiydi, hoca çok iyiydi. Onun haricinde bilmiyorum yani bileksiz botla buraya çıkmamak gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Bileksiz botla çıktığım için dönüşte gerçekten zorlandım. Yani başka biri olsaydı büyük ihtimalle ayak bileğini falan kırmıştı yani. Bütün herkes aşağı indiğimde resmen ekstradan bu bileksiz botla inebildiğim için beni tebrik etti. Çünkü bildiğiniz dimdik her yer ve çarşakları çok büyük kayalar, hani bileğine çarptığı an kırılmama ihtimali yok. Ve pistol squatlar, buradan Görkem Hoca'ya çok teşekkür ederim. <laughs> Yani gerçekten yaptığım squatlar ve antrenmanlar gerçekten ve pilates burada çok işe yaradığını düşünüyorum. Kaç defa hani bileğim şöyle şöyle oluyor ama hani hemen toparlayabiliyorum. Şöyle oluyor, toparlıyorum falan yani. Hiç bileğim gerçekten bileğime de buradan teşekkür <laughs> etmek istiyorum.
Yani bileğim olmasa ne yapardım bilmiyorum. <laughs> Yani böyle işte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel, çok eğlenceli bir faaliyetti. Yol arkadaşım Onur ve Burişko'ya da teşekkür ediyorum. Görüşürüz.